Merhaba Boğa burcu ve yükselen burcu Boğa olanlar. Mayıs 2025 aylık burç yorumlarınıza hoş geldiniz. Sevgili boğalar, Güneş 20 Mayıs'a kadar burcunuzda parlıyor. Popüler ve dikkat çekicisiniz. Venüs arka alanınızda. Gizli saklı ilişkiler, kafa dinlemek, başkalarıyla paylaşmak istemediğiniz konularınız var. Huzurlusunuz. Venüs yönetici gezegeniniz. 10 Mayıs'ta Merkür de burcunuza geçiyor. Somut somut gerçekleştirdiğiniz, ortaya koyduğunuz iletişimsel duyurularınız var. Plüton 4 Mayıs'tan 14 Ekim'e kadar kariyer evinizde retro yapacak. Kariyerinizdeki yeniliklere ne kadar adapte olabildiğinize bir bakın, üstünden geçin diyor olacak. Zira 20 yıl boyunca kariyer evinizi kalacak Plüto. Satürn 25 Mayıs'ta 12. evinize geçerek 1 Eylül'e kadar size hayatınızdan kimleri neleri çıkarmanız gerektiği konusunda bir fragman yaşatacak. Sonrası 2,5 yıl boyunca kalacağı Koç burcundan size ipuçları verecek. Ay boyu Mars Aslan burcunda yaşam alanlarınızı hareketlendiriyor. Eviniz, ailenizle ilgili eforlarınız var. 12 Mayıs'ta Akrep Burcu 22 derecede dolunay gerçekleşiyor. Her türlü ilişkileriniz netleşiyor. Kimin ne olduğunu görüyorsunuz. Evlilik kararı alabilirsiniz. Ortaklıklar sonlandırabilirsiniz. Eşinizin, ortağınızın hayatında beklediği haberler gelebilir. Kimi partnerlerle tamam kararları alırken kimilerine devam etmek istediğinizi fark edebilirsiniz. Güneş 20 Mayıs itibariyle İkizler Burcu'na para evinize giriyor. Para evinizde 27 Mayıs'ta İkizler Burcu 6 derecede yeni ay doğuyor. 2 haftalık süreçte yeni parasal başlangıçlarınız var. Yeni bir gelir kapınız açılabilir. Değerli bir şeyler alabilirsiniz. Kendinizi güvende ve değerli hissetmek adına güzel bir yeni ay. Jüpiter destekliyor. Jüpiter'in para evinizdeki son ayı. Bolluğun, bereketin, şansın gezegeni gider ayak size bir akar gelir kapısı açacak gibi görünüyor. Sevgili boğalar, seveceğiniz yenilikler, başlangıçlar sizi bekliyor diye düşünüyorum. İyi bir ay diliyorum. Haziran yorumlarınızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın sevgili boğalar.